Yılın ilk ayında burada sizlerle beraber olmanın mutluluğu içinde hepinizi saygıyla selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Ben KARSİAD Başkanı olarak yönetim kurulunu temsilen söz almışken kısaca iki bin on bir iki bin on iki yılında beklentimiz neler olabileceği hakkında görüşlerimizi dile getireceğim. Geride bıraktığımız iki bin on bir yılında yüzde beş olarak görülen Türkiye ekonomisindeki büyüme oranını yüzde sekiz nokta altı olarak gerçekleşmiştir. Enflasyonda görülen hedef yüzde altı buçuk beklentisi iken yüzde on civarında olmuştur. Ülkemizdeki rakamlar böyleyken dünya ekonomisi yüzde iki buçuk büyüyebilmiştir. Büyüme ivmesi gelişmiş ülkelerde yavaşlarken ülkemizin sağlam finansal yapısı, düşük kamu borcu, canlı iş talepleri, hızlı büyümeye elverişli yapısı, yükselen ihracat grafiği ile diğer ülkelerden farklı ve olumlu, olumlu bir görüntü çizmiştir. Gururla belirtmek isterim ki ülkemizin son yıllarda yakaladığı istikrar tablosu uluslararası yatırımcıları birçok sektörde ilgi göstermesine sağlamıştır. Türkiye özellikle gıda sektöründe gerek ürün kalitesi, gerekse sağlık standartlarına, gerekse fiyatlandırma açısından pozitif yönde ayrışmaktadır. Türkiye bu başarıyı üreten, geliştiren, ihracatı yapan dinamik yapısıyla sağlamıştır.
Karaman son yıllarda gerçekten büyük bir atılım içinde. Siyaseten ve ekonomik olarak en güçlü dönemimizi yaşadığımız söylenebilir. Bunun için Allah'a hamd ederiz.
Hakikaten yıllardan beri sizin de lütfen takip ettiğiniz gibi Karaman gerek siyaseten gerekse bürokrasi olarak devleti yöneten kadroya son derece değerli elemanlar sunmaktadır. Bu Karaman'ın entelektüel çizgisinin, okumuşluk çizgisinin, gelişmişlik çizgisinin de çok ciddi bir gösterge, göstergesidir. Bütün bunlara rağmen Karaman bugün gerçekten de tam kabuğunu kırabilmiş bir durumda değil. Ne var ki ülkemizin yakaladığı bu fevkalade istikrar ve e, seviyeli gidiş e, inşallah çok yakın bir zamanda e, bunun kırılacağı ve e, eski kaderimizin e, çok pozitif olarak değişeceği hususunda ciddi işaretler veriyor. Sanayicimizle, siyasi erkimizle, iş adamlarımızla e, bir bütün olarak e, Karaman'ı geleceğe taşımak için çalışıyoruz. Son derece ciddi ve e, sıkı bir çalışma içindeyiz. İleri teknolojiyi, sanayi alanındaki yeni gelişmeleri aynı anda takip eden ve uygulayan, dünya ile rekabet eden bir Karaman artık yavaş yavaş var. Bu ahengi bozmadan istikrarla yolumuza devam edeceğiz inşallah. Tek yapacağımız şey çalışmak, araştırmak, rekabet etmek ve üretmek. Yani geleceği doğru dürüst okuyabilmek. Yani dünyanın içinde bulunduğu durumu tam değerlendirebilmek, tespit edebilmek. Bugün burada biraz sonra kurumlar ve gelirler vergisinde ilk sırada olan ve aynı zamanda da ihracatta önde gelen sanayicilerimizi kutlayacağız. Hepsinden Allah razı olsun. Hepiniz Karaman'a, değerli sanayicilerim, değer katıyorsunuz. Ekonomik olarak omuz veriyorsunuz, istihdam sağlıyorsunuz. iki bin yirmi üç hedefine hızla ve emin adımlarla ilerleyen ülkemiz, Karaman'ımızdan ve Karamanlı sanayicilerimizden bu istikrarlı gidişin devamını beklemektedir.
Değerli konuklar, sizler sanayicisiniz. Bir ülkenin kalkınması, gelişmesi için elbette tarım sektörü, hizmetler sektörü oldukça önemli. Ama sürdürülebilir bir kalkınma için, sürdürülebilir bir büyüme için mutlaka ve mutlaka motor görevini üstlenecek olan sektör sanayi sektörüdür ve bu sektör olmalıdır. Eğer sanayinin rekabet gücü yüksekse, dünya ile rekabet edebiliyorsa o ülkenin sırtı yere gelmez.
Büyüdükçe büyür, geliştikçe gelişir. O açıdan sanayi sektörümüzün göstermiş olduğu performans, gerçekten son on yılda göstermiş olduğu performans inanılmaz düzeyde. Karsiyat Başkanımız da ifade etti. yüz otuz beş milyar dolarlık bir ihracatımız var. Sadece KARAMAN'IN, belki Karaman'daki iş adamlarımızın yüzün üzerinde ülkeye ihracatları söz konusu. Bu oldukça önemli ve demek ki biz dünya ile, gelişmiş ülkeler ile rekabet edebilecek bir konuma gelmişiz demektir diye düşünüyorum. Dünyadaki gelişmelere baktığımızda iki bin dokuz yılında yaşanan küresel krizin halen etkilerinin dünyada devam ettiğini, dünyadaki belirsizliğin yine halen devam ettiğini görüyoruz. Ve bu krizin en büyük darbe vurduğu alanın da istihdam olduğunu biliyoruz. Elbette büyüme oranlarında dünyada inanılmaz bir düşüş söz konusu oldu. Euro bölgesine baktığımızda özellikle kamu borçlarının inanılmaz düzeyde yüksek olduğunu görüyoruz. Temerrüte düşme noktasına gelen ülkeler olduğunu biliyoruz. Ve bu arada belki bu ülkeleri kurtarmaya çalışan bazı ülkelerin belki kendi bankalarını da kurtarmak için girişimde bulunduklarını görüyoruz. Yine dünyanın tablosuna, dünyaya baktığımızda özellikle büyümenin, dünyadaki büyümenin önemli bir kısmının gelişmekte olan ülkeler tarafından yapıldığını görüyoruz. Bugün sadece Çin ve Hindistan'ın dünya büyümesine katkısı yüzde otuz üçtür arkadaşlar. Yani dünyada yüzde dörtlük bir büyüme söz konusu ise bunun yüzde otuz üçünü sadece Hindistan ve Çin karşılıyor. Gelişmekte olan ülkelere baktığımızda gelişmekte olan ülkeler de dünya büyümesinin yüzde altmışını sağlıyorlar. Ki gelişmiş ülkelerin e, gayri safi yurt içi hasıla büyüklüklerine bakıldığında özellikle gelişmekte olan ülkelerin bu performansı gerçekten takdire şayan. Şu anda gelişmekte olan ülkeler Türkiye'de dahil olmak üzere gelişmiş ülkelerden beş kat daha hızlı büyüyorlar.
Biz her geçen gün gelişmiş ülkelere çok daha hızlı bir şekilde yakınlaşıyoruz ve inşallah, inşallah önümüzdeki on on beş yıllık süre içerisinde Türkiye dünyanın sayılı ülkelerinden biri haline gelecektir. Bunlar sizler sayesinde olacaktır. Bunu da gerçekleştireceğimize ben inanıyorum.
Sayın Milletvekilim, değerli misafirler, kıymetli sanayici ve iş adamlarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün mutlu bir gece yaşıyoruz. İhracatta ve vergide önemli bir dereceyi yakalamış iş adamlarımızın ödül törenindeyiz. Kendilerini ben tebrik ediyorum. İnanıyorum ki ilimizdeki bütün sanayici ve iş adamlarımız kendilerini bu noktada görüyorlar ve bu nokta için bir derece için bir yarış halindeler. Tatlı bir yarış halindeler. Ben hepsini tebrik ediyorum. Değerli milletvekilimiz ve belediye başkanımız çok güzel müjdeler veriyorlar. Bizim, ben bunun haberim var ve bundan dolayı ben kendilerine teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum ve bu bütün çalışmaların yanındayım ve mümkün olduğu kadar sanayicilerimizi, iş adamlarımızı dolaşmaya, onları ziyaret etmeye gayret ediyorum. Onların yanında oluyoruz. Sayın Vekilimizle beraber, belediye başkanımızla beraber sanayici ve iş adamlarımızın daha bilinçlenmesi, daha iyi bir ihracat ortaya koymaları, daha iyi bir üretim ortaya koymaları için elimizden gelen her türlü gayreti yapıyoruz. Bunda hiç şüpheleri olmasın. Her zaman kendilerinin yanındayım. Değerli misafirler, bugün sanayicilerimiz, yatırımcılarımızın bu ülke için ne kadar büyük bir önem ve anlam taşıdığına bir kez daha da şahit oluyoruz. Bu ve onların başarısını ve başarmış olmaktan duydukları sevinci paylaşmak için yine buradayız. Bugün Karaman'da üretilen ürünler sadece ülkemizin değil, dünyanın dört bir yanına ulaşıyor. Bu hem Karaman için hem de ülkemiz için büyük bir gurur. Ve şunu unutmamak gerekiyor. Bugün dünyadaki ve ülke, ülkemizdeki değişimde en çok rol alanların biri de sanayicilerimizdir.
İnsanoğlunun kurduğu yeni dünyanın mimarlarından biri olan sanayicilerimizin gayreti, özverisi her açıdan büyük önem taşıyor. Gittiğimiz yolların, çocuklarımızı gönderdiğimiz okulların, derdimize deva aradığımız hastanelerin inşasında sanayicilerimiz ve esnaflarımızın, iş adamlarımız ödediği vergileri görmezden gelemeyiz. Onların bu ülkeye hizmeti elbette ki maddi kavramlarla izah edemeyiz. İnanıyorum ki bu ülkede ihracat yapan, vergi veren her sanayicimiz, her insanımız bunu birçok toplumun anlamayacağı bir cömertlikle yapmaktadır. Çünkü bizim insanımız yeri geldiğinde bu ülkeye malını, yeri geldiğinde canını vermeyi kendisi için bir onur kabul eder. Paylaşmanın gönüllerdeki huzurunu hiçbir şeye değişmez. Bu cömertliğin ve samimiyetin en güzel ifadesidir. Bugün ihracatta ve vergide dereceye giren arkadaşlarımız ödüllendireceğiz. Ama az ya da çok imkanlar ölçüsünde bu ülkeyi yükseltmek ve bu milleti yüceltmek için çalışan her sanayicimizin, her esnafımızın, her iş adamımızın, her insanımızın başımızın üstünde yeri var. Onlar bunu zorunluluk olarak değil, bir sorumluluk olarak yaptılar. Onların bu başarısı, bu cömertliği KARAMAN'IN ve ülkemizin bugününde olduğu gibi yarınlarına da daim hatırlanacaktır. İhracatta bu başarıyı yakalayan ve burada ödül almaya hak kazanan tüm sanayicilerimi tebrik ediyorum. Yine vergide önemli bir başarı yakalayan sanayicilerimizi, iş adamlarını tebrik ediyorum. Başarının devamını diliyorum. Allah gayretlerini de başarılarını da devamını eylesin. Hepinizi bu vesile sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Uzun yıllardır Türkiye'ye hizmet veren bir isim. Diğer çok önemli şirketler gibi üretmeye devam eden, birçok kişi istihdam eden Bifa Bisküvi adına Yılmaz Babaoğlu Sayın Uğurlu'nun elinden plaketini alıyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, değerli iş adamımızı tebrik ediyorum. Aslında üç yüz milyon doların üzerinde ihracat gerçekleştiren tüm sanayicilerimiz bizim için gurur kaynağımız. Sizler adına tüm sanayicilerimize de çok teşekkür etmek istiyorum.
Süleyman Kahraman Beyefendi plaketini takdim ediyor. Güçlü bir alkış talep ediyorum efendim. Lütfettiniz, sağ olunuz. Sayın Valim sizi göndermeyelim. Sayın Demirbağ uğurlayalım buradan. Çok teşekkür ederim. Yine Karaman Valimiz Sayın Süleyman Kahraman. İhracat satışta Şimşek Bisküvi Erol Şimşek şimdi Karaman Valimizden plaketini alıyor. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Tabii.
Tabii Şimşek Bisküvi geçen senelerde böyle güzel bir dereceler yakaladı. Kendilerini gönülden tebrik ediyorum. Allah daha büyük bir başarılar nasip etsin. Yine saray, diğer arkadaşlarımız başarıyı, ihracatta ve vergide güzel başarı yakaladılar. Bu, bundan çok büyük gurur duyuyoruz, çok seviniyoruz. Şunu efendim, geçen seneki ihracatımız iki yüz yetmiş dokuz milyon dolardı. Bu seneki üç yüz yetmiş dokuz milyon. Bu sene yüz milyon daha fazla ihracat yapmışız. Sayın Vekilimiz üç yüz milyonu geçtiğini ifade etmiş, etmişlerdi. Ve ben tam rakamı vereyim. üç yüz yetmiş dokuz milyon çok büyük bir rakam. Gerçekten ihracatçılarımızı, iş adamlarımızı tebrik ediyorum. Allah razı olsun kendileri. Sağ olun, var olun.
Türkçenin başkenti Karaman. Karaman Belediye Başkanı Sayın Kamil Uğurlu yaptığı çalışmalarla, hizmetleriyle bu plaketi şimdi Sayın Ateş'in elinden alıyor. Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Dünden bugüne Karaman çok önemli isimleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdi. Plaketini almak üzere bu şehre çok önemli adımlar atan Karaman Valisi Sayın Süleyman Kahraman Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Efendim böyle bir incelik gösterdikleri için Karsiyat Yönetim Kurulu Başkan ve üyelerine teşekkür ediyorum. Efendim biz buna layık değiliz. Biz görevimizi yapıyoruz. Bu insanlığımıza, Karaman halkına, insana bizim çok büyük vefa borcumuz var. İnsanlığa büyük yapmamız gereken görevler var. Biz sadece görevimizi yapıyoruz. Sağ olun, var olsunlar. Teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.